Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Modelime başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonuna bastığınız takdirde ben video yüklediğimde size hemen bildirim gelecektir. Şimdi modelime başlayacağım. Bunun için iki tane farklı renge ihtiyacım var. Alt ip olarak ben farklı renk kullanmadım. Kendi ipini kullanıyorum. Şimdi alt ipimi ikiye büktüm ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Arasını açtım. 12 tane düğüm atacağım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrardan 12 tane düğüm atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Alt ipimi burada çekeceğim. Kullandığım mekik her zaman kullandığımdan daha büyük arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanıyorum. Tekrardan burada alt ipimi ikiye bükeceğim. Ve bir tane düğüm atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12.
Yeniden burada küçük bir pırpır yapacağım. Yazmaya ekleme yeri. 12 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Alt ipimi çektim. Tekrardan alt ipimi ikiye büküyorum. Bir tane düğümümü attıktan sonra arasını açıp 9 tane düğüm atacağım arkadaşlar bu defa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane düğümden sonra şu şekilde düğümlerimi sıkılaştırıyorum elimden geldiği kadar ve alt ipini bu şekilde ikiye büktüm. 6 tane düğüm atacağım. Arasını açmıyorum arkadaşlar, dikkat edin. 2, 3, 4, 5 ve 6. Yeniden düğümleri sıkılaştırın burada. Şimdi diğer rengimle elimde tutuyorum. Bir tane tersten atıyorum önce. Şimdi düz normal attım. Bir düğüm sayıyorum bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane düğümden sonra ben şunu kesip yakacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde. Tekrardan alt ipimi büktüm.
Mekiğimi elime alıyorum. Yeniden buraya 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpin hareket etmeyen kısmına şu şekilde birleştiriyorum. İkinciyi atarak sabitliyorum arkadaşlar. 7 tane olacak yine toplamda. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi alt ipimi tekrardan çektim. Aynı şekilde yeniden alt ipimi büküyorum ve diğer ipimi elime alarak buraya 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkılaştırdım. Mekiğimi elime alıyorum parmağımın arasına ve diğer rengimle yeniden buraya 7 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi tekrardan çektim. Aynı şekilde yeniden ikiye büküyorum. 6 tane yine düğüm atacağım. Arasını açmıyorum arkadaşlar. Alt ipim ikiye bükük şekilde toplam 6 tane olacak. 3, 4, 5 ve 6. Çok hafif sertleştirdim düğümlerimi ve şimdi birleştirerek şu iki yeri 7 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada alt ipimi son defa ikiye büküyorum. Yeniden alt ipim bükük şekilde 6 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Arasını açtım ipimin. Buraya 7 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane tek atıyorum arkadaşlar ve burada ipimi keseceğim. Tek atmamın sebebi yaktığımda yaktığım yerin arka tarafa düşmesi. Mekiğimi elime aldım. Şimdi tutarak alt ipimi tekrardan çekiyorum. Şimdi burada alt ipimi birleştirmeden direktmen aşağı ineceğim arkadaşlar. Yine 9 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arada bir sıkılaştıralım. 8 ve 9. Şimdi burada ilk yaptığım alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde. İkinci modelime başlamadan mekiği elimden bıraktım. İpin kendine gelmesini sağlıyoruz. Şimdi tekrardan alt ipimi ikiye büktüm. Buraya bir tane düğümümü atıyorum. Arasını açtım. 9 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıkılaştırıyorum burayı ve alt ipim ikiye bükük şekilde 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpin hareket etmeyen kısmına yine ipimi alıyorum. Bir tane tersten atıyorum önce. Pardon. Bir tersten ve şimdi alttan atarak bu düğümü bir sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi çekmeden buradaki yeri yakıyorum arkadaşlar. Biraz daha küçülteceğim.
Evet, yanlışlıkla ipimi de yaktım. Şimdi burada alt ipimi çekiyorum. Tekrardan alt ipimi ikiye büktüm. Mavi mekiğimi elime alıyorum. Ve buraya 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Arasını açtım. Diğer rengimle buraya 7 tane düğüm atacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Buradakinin aynısını buraya geçireceğim daha doğrusu. İkinciyi de yaptım. Tekrardan alt ipimi ikiye büküyorum. Ve aşağı inerek 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıkılaştırıyorum. Arasını açtım. İpin oynamayan kısmına diğer renkle 7 tane düğüm atıp kapatacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi yeniden ikiye büküyorum. Yine mekiğimle aşağı ineceğim ve 6 tane arasını açmadan düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arasını açtım. Yeniden 7 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi tekrardan çektim.
Tekrardan ikiye büküyorum alt ipimi ve 6 tane arasını açmadan düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane düğümümü attım. Bir tane tersten atıyorum. Burada ipimi kesip yakacağım. Alt ipimi kapatıyorum. İkinciyi de tamamladım. Şimdi direkt aşağı iniyorum ve buraya 9 tane düğüm atacağım sıkı bir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıkılaştırdım ve en alttaki ipimizi, alt ipimizi çekiyorum. İkinciyi de yaptık arkadaşlar. Son defa aynı işlemi tekrardan uygulayacağım. Alt ipimi ikiye büktüm. Buraya bir tane düğümümü attım. Arasını açtım. İlk önce 9 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıkılaştırıyoruz bunu. Alt ipimi burada ikiye büktüm. 6 tane düğüm atacağım. Arasını açmadan bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpin hareket etmeyen kısmına yeniden alıyorum farklı rengimi. İlk önce tersten, sonra normal bir düğüm atarak 7'ye tamamlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu defa dikkatli bir şekilde yakıyorum.
Burada alt ipimi çekerek kapatıyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu sırada yaptığımız sırada gevşek oluyor şurası ve modelde sorun oluyor. O yüzden ilk yaparken dikkat edin orayı, sıkılaştırmalarını düğümlerinin. Tekrardan alt ipimi ikiye büktüm ve yeniden 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Arasını açtım. Buraya 7 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrardan alt ipimi çekiyorum. Alt ipimi ikiye büktüm. İkiye bükük şekilde buraya 6 tane düğüm atacağım. Bunların aynısı olacak arkadaşlar. Ve son olacak. 2, 3, 4, 5, 6. Arasını açıyorum. Yeniden buraya farklı renk ipimle 6 tane düğüm atacağım. 3, pardon 7 tane. 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Arasını açtım. Buraya 7 tane düğüm atacağım farklı renk ipimle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi çektim. Son defa alt ipimi ikiye büküyorum arkadaşlar. 6 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Modelimiz çok zaman alıcı bir model. Hani baktığınızda bu model ucuz olabilir dersin diye diyebilirsiniz ama bu modeli 3'ten aşağı yapılmaması lazım. 4, 5, 6 ve 7. Alt ipimi çekiyorum ve son defa 9 düğüm atarak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Üçüncüyü de tamamladım. Şimdi burada bir tane düğüm atıyorum ve burayı keseceğim. Şimdi ortasının sarımını göstereceğim arkadaşlar. Normalde ben ortasını, alt ipini bu renk kullanırdım kolay olsun diye. Şimdi şuranın açık yerlerinden rengimiz belli olur diye maalesef kullanamadım. Küçük motiflerini yaptığım iple ilk önce şu şekilde biraz uzun bırakıyorum. Ortasının sarımı da önemli arkadaşlar. Modeli gösteriyor sonuçta. Şu şekilde tuttum. Hiç elimi bırakmadan bakın arkadaşlar, şu iki arası açık olan yerde şuradan getirdim ve elimi bırakmadan burayı çeviriyorum. Bir alttan ve bir üstten diye. Modeli istediğiniz kadar sarabilirsiniz. Şu şekilde bir alttan bir üstten ortasını sarıyorum. En son bir yerine daha göstereceğim arkadaşlar. Ortasının sarımı bittikten sonra.
Biraz daha saracağım arkadaşlar ben. Ortasının sarımını bitirdim. Modelimi döndürüyorum ve burada ipimi yakıyorum. Ayrıca ilk başta bıraktığım ipimi de burada yakıyorum. Son olarak şu yaptığımız çiçekleri hafif bir şekilde şu ayırıyoruz arkadaşlar. Çok değil. Modelimiz bitmiş hali bu şekilde. Farklı bir model arkadaşlar. Geometrik desenli yazmalar için çok güzel bir model. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.